Merhaba arkadaşlar. Bugün evet size bir sürprizim var. Skyblock. Evet. Tıs tıs tıs, bir dakika. Hatırlarsanız önceki Skyblock videomuzda arkadaşlar bunların hiçbirisi yoktu. Bu yaptıklarımızın hiçbirisi yoktu. Bir tek şu vardı. Artık arkadaşlar siz yokken hiç YouTube'a video falan hiç atmadım ve bayağı bir yenilik yaptım artık. Evet. Burası artık benim yeni evim. Burası da artık havuz yaptım. Eski evimdi burası. Buraya artık havuz yaptım. Kendi havuzum. Bu aşağıdaki maden de artık öyle sıradan bir yer değil. Ev oldu artık. Burası, burada tilkiler yaşıyor böyle. Aşağısı da böyle boş bir alandı eskiden. Artık burası da maden oldu. Küçük bir maden. Bakın hatta burayı kırdığımızda böyle. Hani burası vardı ya, burayı hatırlamışsınızdır. Su burada aşağı akıyor. Hatta burada bitiyor bile. Tam bile akmıyor yani. Biz en iyisi bir içeri girelim. Burası artık kapıydı. Burayı kapattım. Ama tabii içeri girmek nasip olmuyor şu an. Heh, tamam. Tilkilerin havuzu. Burayı da tilkiler şey yapıyor. Ben göstermek amaçlı girdim. Yoksa ben tilkilerin havuzunu kullanmıyorum. Ben zaten kendime de havuz yaptım. Tilkilerin evi böyle, aşağısı böyle. Zaten onun için açtım. Üç tane kapı yapmıştım. Gece oynamıştım. Sonra tam yatma zamanım gelmişti. Bunları da yerleştirmeyi unutmuştuk. Balkon kapımız. Neden diye sorun. Böyle havalara inek astım. Aslında öldürsem hepsini ya. Hadi bu dertten kurtulun. Hepiniz bu dertten kurtulun hadi. Bayağı bir et but da dökülüyor sizden. Maşallah. Oo, bunlardan bayağı et but dökülüyor ya. Bayağı malzeme falan dökülüyor. Niyeyse böyle. Bak şimdi.
Aa, bunlar tek yemiyorlar lan. Tek yiyin. Öbür adamlar hep tek yiyorlardı, öbür inekler. Hadi bu dertten kurtulun hadi. Hadi artık. Kurtulun bu dertten. Kılıçla kırılmıyordu hiçbir şey. Hadi bu da size iyiliğim olsun. Bu dertten kurtulun, cennete gidin, orada mutlu mesut yaşayın. Bu bile daha iyidir. Zaten normal klasik dünyadan daha iyi. Ben zaten bunları niye astım ki abi? Ben direkt kırıyorum bunları. Kır ya, bu nedir? Ben zaten direkt bunları böyle kırınca ve nedense lamba da kırılıyor. Direkt kır ya, ne alaka? Bir tek şuradaki kalsın. Oradaki de öylesine boş. Bir de şu kalsın. Bu güzel gözüküyor. Bu kalsın. Havada lamba asılı, o kalsın. Bu gitsin ya. Bu ne böyle yerin altına sokuşmuş. Seni de kırıyorum. Bomboş duruyorsun. Buraya da küçük bir balkon yaptım da aslında bir dakika, bir fikrim var ya. Buraları hiç böyle kendimizi tehlikeye atmayacak şekilde yükseltsek. Sonra falan. Ee, buradan böyle balkon mu yapsak ya? Kendimize küçük bir balkon yapalım. Zaten evimizin, evlerimizin hiç balkonu da olmuyor. Buralara böyle yapıyorum. Bu da böyle biraz kuyu gibi gözüktü. Böyle derin açılmış bir kuyu gibi gözüküyor ama idare eder ya. Kuyu bile olsa yani. Şu anda idare eder. Böyle atlamalı küçük bir balkon yapıyorum. Geri çıkmak için de bir merdiven yaparız aslında. Tamam, güzel. Çıkmak için de bir tane merdiven yapıyorum. Şöyle bir tane alıyorum. Merdiven, bir tek. Bunları böyle yapıyorum. Bu kadar basit ya. Böyle atlamalı falan böyle balkon olsun. Hem zaten bu balkon bayağı küçük bir balkon. Böyle açtım, havalansın. Az sesini de açalım oyunun. Bura, burası böyle. Falan filan. Böyle aşağı düşmemek için böyle kapı yaptım, ne alakaysa. Burası da böyle troll gibi bir şey olsun ya. Buraya da böyle trollümsü bir olay yapalım. Buradan böyle açınca direkt böyle düşüyor. Burada kalıyor sonra. Böyle. Bu vaziyette kalıyor. Diyelim ki yani dikkatsiz biri olmaz hiç. He, burayı da böyle kapatalım bu arada. Yoksa buradan da düşme şansımız var. Diyelim ki biri geldi böyle.
Böyle diyelim ki biri geldi. Geldi buradan böyle atlamak istedi. Hiç önüne falan bakmadı. Direkt atladı. Hop şak. Buradan böyle düşüyorsun, geberiyorsun ardından. Ne garip bir olay. Aha. Bir tane inek asılı kalmış. Bu ineği de geberttikten sonra hiçbir olay kalmıyor. Bayağı bir bereketli malzemeler de dökülüyor bu ineklerden. Niye böyle bilmiyorum. Bu kadar basit. Burası da böyle tuzak yeri. Hem zaten ben bu merdivenleri de kırıyorum yani. Tuzağa yakalanmayalım değil mi boşu boşuna? Orası da boş bir kapı. Hatta böyle animasyon gibi toprak yapalım. Böyle kapının arkasında bir şey yokmuş gibi sansınlar. Bu kadar basit yani. Zaten açtık kapattık, hiçbir şey yok. Olsa olsa orası saklanma dolabı falan olur. Şimdilik. Abi biraz daha işimiz var. Böyle boş boş bir de haritada dolanmak zorunda kalacağım. Çünkü haritada hiç böyle bir şey yok. Kapıları koy, merdiven de koy ya, ne yapalım. Ne yapalım abi, vakit geçirelim. Zaten vakit geçirilecek pek bir şey de yok. Kendi evimi göstereyim size. Falan böyle. Zaten bunları hep yeni yaptım. Bir, bir iki hafta oluyor, bir hafta falan. Çok da yeni değil tabii. Bakın burada bütün ihtiyaçlarımızın hepsi var. Yani bir hile gibi ama. Bakın burada cevherler. Hatta stick bile koydum. Bunlarla kıyafet falan da yaparız. Bütün zırhlar. Şimdilik deri olanları kullanıyorum. Deriler kırılınca öbürlerini kullanacağız. Burada çeşit çeşit yaylar. Yaylı tüfek bak. Birkaç yüz tane, birkaç tane yaptım çünkü. Şöyle bir olay var. Hemen bitebiliyorlar. O yüzden hepsinden birkaç stack koydum. Çeşit çeşit bloklar. Odun blokları, elmas blok, altın blok, demir blok. Yiyecekler. Evet arkadaşlar, yiyecekler burada. Çeşit çeşit odunlar. Odunlar biterse buradan yapıyoruz hepsini. Bu da öbür çeşit odunlar. Bu da fidan. Bu da fidanların devamı burada. Kemik tozları daha hızlı büyütmek için ağaçları. Kemik tozu var.
Hatta şimdilik yaylı oku şöyle kaldırayım ben. Güzel. Yumurtalar. İyi yumurtalardan seçtim. Yaratıklardan seçmedim yani. Birkaç tane köylü koymayı düşünüyorum aslında ya. Selamun aleyküm kardeşlerim. Hatırlarsanız köylülere bir aralar ev yapıyorum serisi yapmıştık ya. O seriyi zaten çoktan bitirdik biz. Çünkü bayağı bir köy evi vardı, köylülerin evi. Ne yapıyorsunuz abi? Bunlar niye böyle yukarılara falan bakıyor? Rah! Eşyalarımı çalıyorlar. Hadi hadi eşyalarımı alın, izin veriyorum. Bak ben ellemiyorum, bunlar otomatik fıçı açabiliyorlar. Kanka bir çekilsene, fidanları alacağım ya. Neredeydi? Burada. Şunları alıyorum. Biraz etrafa ekeceğim. Hatta size çok garip gelebilir ama bir tane balkona ekmek istiyorum ben. Onun için şunu kırmamız gerekiyor. Tamam, çiti yakaladık. Aşağı düşmedi çok şükür. Heh. Balkona bir tane ağaç yaptık. Hem de gölgelik oldu biraz. Nedense böyle havaya da bir tane ağaç çektim. Kanka seni yakalayamayacağım. Kusura bakma. Görüşürüz. Hadi Allah versin. He. Aa, düşmedi. Bir dakika, biz o tuzak hazırladığımız yere bir gidebilir miyiz? Ee, şimdi kısa bir parkur yapsam kafam çarpar mı acaba atlarken? Abi bu, bu yapılmıyor ki, biz nasıl gidelim? O zaman idaretenlik toprakları kıracağım. Abi bak çit oraya düştü. Oraya gidip alabilir miyiz acaba? Hadi bir deneyelim. İnşallah yaparız. Yapamadık. Neyse zaten eşyalarımız elimizde kalıyor. E ben nerede doğdum ki? Bu ne? Haritanın aşağısında doğmuşuz. Tövbe estağfurullah. Ne alaka yani? Şimdi o kadar kırmaya gerek yok. Direkt. Ya abi ben başlarım böyle olaya ya. Direkt alırım ben şunu. Bu kadar basit ya. Uğraşmaya ne gerek var? Bunları da kırıyorum gitsin ya, yeter. Git abi git. İki tane toprak var zaten. Birkaç tane daha ağaç çekeceğim. İki tanecik çit var elimde. Neyse burayı kapa. Burayı da kapatalım. Kedi mi yavlıyor? Aa, otomatik mi doğdu bu lan? Otomatik doğdu bu sanırım. Kanka nereden doğdun ya sen? Aslında böyle bir tane yapsam tavan gibi olur mu acaba? Oldu vallahi.
Aa, tavan gibi oldu. Değişik oluyor. Biraz böyle yapıyorum. Evet, çok güzel bir tane tavan oldu. Ama böyle biraz korkunç. Merdiveni yokmuş gibi düşünün böyle. Kuyuda kalmışsınız. İmdat diye bağırıyorsunuz böyle falan filan. Ama biz zaten merdiven koyduk yani çıkma şansımız var. Hem zaten çıkamazsak bile yaratıcı modunu alırız. Bu kadar basit yani. Onun dışında evim böyle havada kalmış. Acaba evin bir şey mi diksem yapmak? Ve arkadaşlar haritaya girdiğimde burada da yukarıda değil de burada da var. Burada bayağı bir ağaç falan var. Bayağı bir ağaç. Balkonun bildiğin tavanı oldu yani. Gölgelik mölgelik bayağı bir ağaç var haritada. Yani bayağı bir diyeyim. Bir dakika, bayağı bir derken bir, iki, üç, şunu eksek dört, şu beş, altı, buradaki yedi, buradaki sekiz. sekiz tane ağaç var tam tamına haritada. Şöyle bir tane aşağı eksen nasıl olur ya acaba? Buraya. Bir tane koyuyorum hadi. Burada büyü büyüyebilirse. Oha, büyüdü hakikaten. Çok garip bir yerde büyüdü ama büyüdü yine de. Nasıl bir ağaçsa bu. Hatta şöyle bir blok kırarak bir bakalım mı? Ve bakın buraya da kendime küçük bir yer yaptım. Falan filan işte. Az sonra da videoyu bitiririz. Bitiririz. Bitiririz ne ya? Bitiririz. Ağaç çekmeye devam edelim. Nerelere ekeyim? Mesela şöyle bir şuraya ekiyorum. Burada obsidyen var. O siyah şey kesin obsidyendi ha. Bunlar böyle nasıl büyüyorlar ya? Toprakları da deliyorlar, geçiyorlar. Çok garip bir şekilde büyüyorlar ve beni şaşırtıyor bu olay. Bir dakika. Burada şey yok değil mi? Burada yaprak. Tahminen bakıyorum, evet, evimin altında yaprak var. Nedense evimin altında yaprak var. Burayı da farklı bir bloktan yapacağım ben. Kanka sen şöyle bir çık bir dakika. Buraya da kendime küçük bir havuz yapacağım ya. Nasıl olur? Buraya bir tane böyle su koyacağım. Yıkanma yeri aslında ya. Böyle bir sürü odalı çeşit bir ev yapabilseydik yapardık da. Harita çok küçük. Abi bir de burada tehlike çanları çalıyor. O yüzden tehlike çanları çalmaması için direkt buralara şeyler koyuyorum. Taş yerleştireceğim. Sonra da arkadaşlar videoyu bitiririz.
Bu odunlardan koymak istedim ya. Biraz değişik gözüküyor. Neyse o zaman arkadaşlar like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Köylü kardeşler, bu havuzuma da gelebilirsiniz. Neyse görüşürüz.